Sevgili kardeşlerim, bakınız biz aile sigortası diyen beyefendiye bir cevap daha veriyoruz. Nedir o? Her doğan 18 yaşına kadar genel sağlık sigortasıyla doğar. Bitti. Başladı mı bu? Başladı. Ah benim Sancaktepe'li kardeşlerim, ah! Biz İstanbul'un su sorununu çözdük. Bitmedi. Sakarya'yı buraya taşıdık. Değerli kardeşlerim, bakınız benden sonra aynı şekilde Kadir Topbaş kardeşim. Şimdi bakın buradan karşıya, karşıdan buraya, denizin altından benim dönemimde bir hat döşemiştik. Şimdi daha büyük hattı Kadir Bey döşüyor. Bitmek üzere. O da bittiği anda inşallah hangi tarafta bir sıkıntı olsa burada mı eksilme var? Avrupa yakasından. Orada mı eksilme var? Buradan oraya su pompalamak suretiyle su sıkıntısı gideriliyor. Böyle bir sistem oluşturduk. Bu kime yakışır? AK Parti'ye yakışır. Artık temiz bir İstanbul var. Hava kirliliği var mı? Elhamdülillah. Niye? Çünkü doğalgazla İstanbul'umuzun her köşesini ne yaptık? Hallettik. Bu işi de sevgili kardeşlerim, bakınız İstanbul'umuzda şimdi bu bölgeden biliyorsunuz yeni bir ihale yapıldı. O da nedir? İnşallah bir raylı sistemde bu bölgeye geliyor. İşte Büyükşehir Belediye'miz burada. Şimdi onu bir dakika. Şimdi onu büyükşehir olarak siz mi yapacaksınız yoksa biz mi yapacağız? Tamam. Onu büyükşehirimiz yapacak. Sancaktepe'den de bu metro geçecek. Durmak yok. Yola devam. Beyefendi kardeşlerim, durmak yok. Gençler, durmak yok. Çok çalışacağız. Çalmadık kapı bırakmayacağız. Çok dolaşacağız. Tayyip ERDOĞAN nasıl koşuyorsa siz de öyle koşacaksınız. Milletvekili, bakan arkadaşlarım nasıl koşuyorsa öyle. İl başkanım, belediye başkanım hep beraber koşacağız. Hep beraber. Tüm aday arkadaşlarım bak onlar da otobüsün üzerinde. Hep beraber koşacağız. Hep beraber. Niye? Çünkü bu başarı, bu zafer hepimizin ortak zaferi olacak.
Çünkü AK Parti'de ben yok. AK Parti'de biz var. Ama biz sizle yürüyoruz. Yaratılmışların en şereflisi olan halkımla yürüyoruz. İnsanımızla yürüyoruz. Bizim farkımız bu. Değerli kardeşlerim, bu başarı, bu zafer hepimizin ortak zaferi olacak. Bizim bu propaganda çalışmalarımızı yapacak ekiplerle çalışmadık. Biz kendi ekiplerimizle çalıştık. Kendi ekibimizi kurduk, oluşturduk, bunlarla çalıştık. Ve bizim her şeyimiz yerli bu noktada. Anacığım, anam, bak 50 gün kaldı ha. Yürüyeceğiz değil mi? Koşacağız değil mi? İşte bak buyur görüyorsunuz. Bak sor bakalım yaş kaç? Yaş kaç? Oo, sen daha gençsin ya. Dur, dur, dur. Ula bir dur. Kaç yaş? Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Bize her şey sizi hatırlatıyor.